ŞOK UEFA Şampiyonlar Ligi play-off turunda sıfır ila sıfır I N rövanşında Portekiz'in Benfica ekibine deplasmanda bir sıfır yenilen Fenerbahçe, yoluna Avrupa Ligi'nde lig aşamasından devam edecek. Sarı lacivertliler, Şampiyonlar Ligi hasretini on sekiz yıla çıkarırken, Milli Savunma Üniversitesi Rektörü Erhan Afyoncu da üzülen Fenerbahçeliler arasında yer aldı. X hesabından Başkan Ali Koç ve Teknik Direktör Jose Mourinho'ya tepki gösteren Afyoncu, bir Fenerbahçe taraftarı olarak yazıyorum. Görünen köy kılavuz istemez diye çok güzel bir atasözümüz vardır. Fenerbahçe yönetiminin bu becerisi, Mourinho'nun bu futbol anlayışıyla Benfica'yı eleyemeyeceğimiz belliydi. Ki biraz yönetim becerisi olsa, başka bir hoca da takımın başında olsa Benfica rahatlıkla elenir, Şampiyonlar Ligi hasreti biterdi dedi. Şampiyonluğun hayali bile kurulamaz. Afyoncu, Ali Koç'un iki bin yirmi ikide sen o kadar eder misin Abdülkerim diyerek Galatasaray'a transferine sebep olduğu Abdülkerim Bardakçı örneğini vererek, futbol gündemine ne kadar hakim olduğunu gözler önüne serdi. Ali Koç, Abdülkerim transferindeki becerisini Kerem Aktürkoğlu transferinde de gösterdi. Almaya kalkıp, transferini çorbaya çevirdiği Kerem'in golüyle elendik. Yönetim ve teknik direktör yaptıkları hatalarla ligin başında herkese negatif enerji yüklediler. Bu yönetim ve Mourinho ile bırakın şampiyon olmayı şampiyonluğun hayali bile kurulmaz.